Evet.
Tamam mı?
Kanatlarımız.
Hı. Evet, Karaburun'da mangal keyfi. Gene bugün bir komşumuz bir sipariş verdi. Ahmet abimizden ürün aldı. Maşallah kızımız çok memnun oldu. Elif Hanım, nasıl, memnun oldunuz mu?
Çok güzel. Burası da çok güzel. Ürünlerimiz de çok güzel. Çıkın çıkın gelin. <laughs>
Afiyet şeker olsun. Ahmet abimize ve ekibine teşekkür ediyoruz.
Ahmet abimize selamlar.
Evet, siz söyleyin.
Ahmet abimize selamlar.
Ahmet abimize ve ekibine selamlar, saygılar böyle bir ürün yaptıkları için. Elif Hanım da çok teşekkür ediyor.
Rica ederim.
İnşallah herkesin almasını tasfiye ediyoruz. Değerli kardeşlerim, odun parası yok, kömür parası yok. Gördüğünüz gibi bir torba kömür olmuş yüz T L. Bedavadan bak ormandan, yoldan, moldan topluyoruz.
Mis gibi ortam. <laughs>
Evet, böyle bir bedavadan e, mangalımızı yapıyoruz. Tüm e, Ahmet, Ahmet abi ve ekibine teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Elif Hanım, size ve arkadaşlarınıza afiyet şeker olsun.
Canan Hanım, Eda Hanım.
Afiyet olsun, afiyet şeker olsun. Daha da komşularımız var tabii ki.
Buyurun komşular gelin. <laughs>